Avrupa Birliği'nde yaşayan bütün tüketiciler yurt dışından alışveriş yapmak için aynı kolaylığa sahip değil.
Le differenze legali tra i Paesi membri
Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasındaki yasal farklılıklar Avrupa iç piyasasında var olan en önemli engellerden. Birlik, e-ticaretin arttırılması ve tüketicilere daha geniş seçim imkanları tanımak amacıyla Avrupa Ortak Satış Yasası'nı hazırlamak istiyor.
tagliarne i costi e aumentare la scelta per i consumatori, l'Europa risponde con il progetto di legge sul diritto europeo della vendita.
Миналата година се опитах да купя Kindle за подарък за моят съпруг.
Geçen yıl internetten eşime doğum günü hediyesi olarak bir e-kitap satın almayı denedim.
За съжаление не се получи.
Ne yazık ki başaramadım. Her şeyi denedim. Buna rağmen bana verdikleri cevap Bulgaristan'a teslim yapamadıkları yönündeydi.
Направих всичко каквото казаха, но накрая отговориха: не доставяме в България.
Maria kendine ait diş hekimi bürosunda çalışıyor. Bürosu için alacağı cihazların yurt dışından internet üzerinden yapacağı siparişlerle daha ucuza geldiğini öğreniyor. Fakat hemen farkına varıyor ki bir Bulgar vatandaşı için bu işlemler o kadar da basit değil.
Исках да купя материали за кабинета от немска фирма,
Diş ameliyatı için gerekli cihazları satın almak amacıyla Almanya'da bulunan bir şirketten sipariş yapmak istiyordum.
от интернет сайт. На следващия ден обаче ми пратиха имейл, в който казаха, че не могат да ми изпълнят поръчката, защото трябва да бъде минимум сумата е 300 евро, за да направя такава поръчка до България.
İnternet sitesinden yapmış olduğum isteğe bir gün sonra e-posta ile cevap verdiler. Bulgaristan'a teslimat yapabilmeleri için siparişimin 300 euroyu geçmesi gerekiyormuş.
Maria bu kadar yüksek bir miktarda siparişte bulunmak için teslimat tarihinden, paketlemeden ve satın alma belgelerinin ülkesindeki vergi sistemine uygunluğundan emin olmak istiyor. Maria en sonunda işlemini gerçekleştirmek için farklı bir yol buldu.
Поръчвам неща от Германия, други.
Almanya'dan aldığım ürünleri yine bu ülkede yaşayan bir başka arkadaşıma gönderdim.
Просто съм намерила други варианти да ги поръчвам. Поръчвам ги на адрес на познат, който после ми ги изпраща на мен или аз като отида при него си ги взимам.
Sonra ya arkadaşım bana kolileri teker teker gönderecek ya da ben onu ziyaretimde kolilerimi alabileceğim. Sonunda istediğim cihazları kullanabileceğim.
В тази система в крайна сметка постигнах нещата.
Bulgaristan internet üzerinden yapılan yurt dışından online alışverişte en fazla sorun yaşayan ülkelerin başında geliyor. Diğer ülkeler Belçika, Letonya, Malta ve Romanya. Bu ülkelerden yapılan yurt dışına online siparişlerin yaklaşık %70'i başarısızlıkla sonuçlanıyor. AB ortalaması ise %61.
В Европейския потребителски център основният проблем, който се наблюдава от българските потребители като оплаквания при трансграничното пазаруване.
Birçok örnekte bize herhangi bir açıklama ulaşmıyor. Bazen satıcılar satış koşullarında açıklanan şartlara göre Bulgaristan'a teslimat yapmadıklarını belirtiyor.
На първо място това е проблема с езика, т.е. не всички потребители разбират езика на страниците, на който пазаруват.
Bazense kredi kartı ile ilgili bir problemin olduğunu söylüyorlar. Birçok örnekte satıcılar yasal düzenlemelerin sadece ufak bir engel oluşturduğunu ifade ediyor.
Поради това и се наблюдава пазаруване по-скоро от Великобритания, от Франция.
Hi. Hello, welcome. Hello, thank you.
Stefan, eBay'de çalışan bir satış uzmanı. Bize tüketicilerin neden online bir satışta reddedilebileceğini açıklıyor. Çünkü satıcılar başka bir ülkenin yasal düzenlemelerini çok güvenilir hissetmeyebilir.
It's often a big legal challenge to be aware of all the details of the rights that apply to a consumer transaction in other countries.
Özellikle küçük çapta satış yapan şirketler için diğer ülkelerdeki hukuki düzenlemelerden haberdar olmak çok zor.
And in particular for small companies, it's just too much for them to bear.
Bu onların başa çıkamayacağı bir sorun. Bu yüzden çoğu en kolay yolu seçiyor ve yurt dışına satış yapmıyor.
And therefore they choose the simple solution, which is simply not to sell across borders.
Avrupalı tüketicilerin sadece %9'u online olarak yurt dışından alışveriş yapıyor.
Dalla parte di chi vende poco più del 9% di tutte le imprese europee osa il commercio online oltre confine.
Şirketlerin ise %9'dan biraz fazlası ürünlerini sınır ötesinden internetten satın alma imkanı sağlıyor.
L'Europa risponde con il progetto di legge sul diritto europeo della vendita.
Avrupa Birliği'nin bu duruma cevabı ise Ortak Satış Yasası projesi.
Yurt dışına satış yapma hususunda küçük ve orta büyüklükteki şirketlerin karşılaşmakta olduğu sorunları daha iyi anlamak için Bivolino şirketini ziyaret ettik. Bir aile şirketi olan Bivolino, Belçika'da ilk online satış yapanlardan. Bugün 19 Avrupa ülkesine satış yapıyor.
İlk önce her ülkede marka yatırımı yapmanız gerekiyor. Bu ilk etaptır. Daha sonra dil problemi geliyor.
Ensuite, il y a le problème des langues.
Bu nedenle yatırım yapacağınız ülkenin ana dilini konuşan yardımcı personele ihtiyacınız var.
Donc, il faut avoir des native people, donc des personnes en fait de la langue propre à chaque pays qui puissent nous aider.
Her ülkenin dilinde bu şekilde personelleriniz olmalı.
Donc, ça représente un coût important pour une petite société.
Bu da bizim gibi küçük şirketler için büyük bir yük oluşturuyor.
Il y a toute la problématique du paiement en ligne qui lui aussi est très spécifique pays par pays.
Bir başka sorunsa ülkeden ülkeye değişen internetten ödeme işlemi. Ayrıca KDV oranlarının değişik olması sorunu ve farklı tüketici haklarının oluşturmuş olduğu bariyerler var.
Il y a également encore les barrières de TVA, les barrières également de droit des consommateurs.
Yani örneğin bir ülkede ürünün geri iade edilebilme süresi 14 günken bazılarında 7 gün olabiliyor.
Donc, par exemple, certains pays, la durée de retour est de 14 jours, d'autres pays, c'est 7 jours pour les retours.
İşte başka bir bulmaca, her ülkede farklı bir anlayış söz konusu.
Donc là, de nouveau, c'est un casse-tête. Dans chaque pays, il faut une approche différente.
Bütün ticari işlemler sözleşmelere dayanır. Bu yüzden her ülkenin sözleşme hukukunun farklılığı ve karmaşıklığı satıcılar için durumu daha da zorlaştırarak maliyetlerin artmasına sebep oluyor. Her bir yabancı piyasa ortalama 10.000 euro ek maliyet demek.
Au niveau légal, pour pouvoir vendre dans un pays Ou dans un autre pays européen, il faut d'abord analyser la législation nationale du pays et se prendre en fait un juriste local qui va en fait nous aider à décortiquer les lois et à comprendre comment, en quelque sorte, elles sont différentes ou en quoi elles sont différentes de nos lois nationales ici en Belgique, qui est notre pays d'origine.
Yasal düzeyde sınır komşularınıza ya da herhangi bir Avrupa ülkesine satış yapabilmek için öncelikle o ülkenin hukuki yapısını incelemeniz gerekir. Daha sonra ise yerel bir avukatla anlaşmalıyız. Bizim için yasaları açıklayacak ve kendi ulusal yasalarımızla Belçika'daki düzenlemelerle arasındaki farkı anlamamızı sağlayacak biriyle.
Avrupa Komisyonu bir ortak satış yasası hazırlayarak satıcıların birbirinden farklı 27 adet hukuki düzenlemeyle uğraşmasına son vermek istiyor. Böylece satıcılar ürünlerini başka bir birlik üyesi ülkeye satarken tek tip sözleşme düzenlemesini ulusal sözleşme hukukuna alternatif olarak kullanabilecekler. Yurt dışı satışlarında uygulanacak bu tek tip sözleşme yasasını uygulamak satış işleminin taraflarının seçimine bırakılacak. Amaç yeni piyasalar oluşturmak ve tüketicilere daha geniş ürün yelpazesi sunmak.
European cross-border trade, obviously in the area of e-commerce and online commerce, could be a lot better.
Avrupa'da yurt dışı satışları özellikle e-ticaret sayesinde ve online satış yöntemiyle daha iyi bir hale gelebilir.
I think we're nowhere near where we should be, and the European Commission has realized that as well.
Avrupa Komisyonu'nun da belirttiği gibi internette hiçbir yerde olmadığımız kadar birbirimize yakınız.
The European Common Sales Law can have an impact on the problems we now face with the lack of cross-border trade.
Ortak satış yasası yurt dışı ticaretinde mevcut olan eksikleri gidermek üzerine çok önemli bir adım.
I think one of the key problems is consumer trust.
Bana göre en temel problem tüketicilerin güveni ve bu güvenin güçlendirilmesini sağlayacak herhangi bir şey yurt dışı satış ticaretini geliştirecektir.
And anything that can help in strengthening that trust will, of course, help cross-border trade.
Bugün Avrupa iç piyasası açısından en önemli sorun taşımacılık ve posta servislerinin her yerde aynı şekilde sağlanamaması. Yatırımcılar ve e-ticaret uzmanları uluslararası ticaret konusunda Avrupa Birleşik Devletleri konseptinin amaç olmasını arzu ediyor.